Para aksa da her yerimden, sizi çıkartırım ben cebimden. Burnunu kıvırdığın serseriler, seni elleriyle terslediler. Haberin yok. At konum at, gel'cem yarım saate. Kuzenler kocaman like Escalade. Ölmedim valla, gene ıskaladın. Kahpelere ben de koydum mesafe. Tarih var DM'de erotik. Yani manitalarınız bana fanatik. Gönderme yapsaydım ismini verirdim. Üstüne alınma, tweetlerim sana değil ya. Aşirет paket doğuştan soğuk kan. Ama tutukluluk yaptı değil mi senin gun? Konuş sen konuş, erkekliğiniz minimal. En ufak kuzenim sizden daha illegal. Sağ kolumda Alina, solumda Natalya. Herkese mermi, sana da papatya. Geç Kayışdağından, kaldınız sakat, eh. En iyi ihtimalle yersiniz tokat, eh. İş tamam ya, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas lan piç. Kaç para? Karakterinizin burada yok bir değeri hiç. İş tamam ya, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas lan piç. Kaç para ya? Karakterinizin burada yok bir değeri hiç.